Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hitman oynayacağız. Kanlı para. Ortalığı sikeceğiz kardeş. Arkadaşlar, bu kanalın ilk videosu. Devamının gelmesi isterseniz arkadaşlar biliyorsunuz, like atın, abone olun baba. Çıksana amına koydum çocuğu.
Welcome to the State 7. This should be a straightforward operation.
Dur biraz ses kısalım şuradan yandan.
We need you to penetrate an abandoned amusement park, locate the owner, and take him out.
Yoksa oyunun sesi size fazla gelir, beyninizi kafanızı şey yapar.
The target is a Joseph Clarence, also known as Swinging King.
Mokoko. Şimdi arkadaşlar bunu açamıyoruz.
An accident involving one of the rides at the park a few years back forced him to close it down.
Ben hiç bu arabanın yanına gelmem. Aa bir dakika la, binmeyi deneyeyim. F.
Our client has made a special request that the photograph you have in your possession be the last thing the target sees.
Gerçi bir şey söyleyeceğim kardeş. Bak buralardan kardeş arabanın geleceği hiçbir yol yok. O taraf zaten su kardeş.
Mr. Clarence has somehow become involved with a narcotics distribution ring, so the park may still have some amusements.
Bu araba nasıl buraya gelmiş amına koyayım? Herhalde helikopterle falan getirmişler.
Enjoy the ride, 47.
Drop gibi atmışlar paraşütle, PUBG'deki gibi. Arkadaşlar hani PUBG Mobile'de şimdi drop gelince yere inince kardeş şey oluyor ya.
What the fuck you looking at, cracker?
I'm here to.
Paraşüt kayboluyor ya, aynı mantık amına koyayım. Paraşüt uçaktan atmışlar. Yere inince paraşüt kaybolmuş. Hızlı ol. Dur, caps lock'u kapat. E'ye bas. Çömel. Şimdi kardeşim gel kaç. Yavaş peki.
Hold up. Hey!
Silah kap. Aha amına.
Stop that son bitch!
Hayır hayır olamaz. Ananın amını götünü siker lan sen. Arkadaşlar ben öldüm. Hakkınızı helal edin kardeş. Kalk lan ayağa. Kalk lan ayağa. Amına kodumu çocuk. Şimdi hızlıca yürüyerek F'e basıyorum çünkü bunun piçlerin silahlarını almak için. Silah nerede? Amına koydumun oğlu. Heh, aldım. Şimdi reload atalım. Bir de kardeş. Şu tarafa gidiyoruz bu arada. Şimdi C'ye bas burada. Çünkü Pro modda oynadığım için kardeş. Bak şimdi.
Yeah, sure.
Gez göz arpacık. Sen kimsin lan kardeş? Kalk lan ayağa. Amına kodumun çocuğu. Dur şunu da silahını alayım. Şimdi. Yok öyle de. Fırlatma fırlatma, ananı sikerim seni. Fırlatma. Şimdi doma doma doma. Patlasana lan kardeş, sen patlıyordun ya, amına koydum çocuğu. Heh, adam ol lan. Şimdi gidelim arkadaşlar. Bu arada canımız yokmuş. Onu fark ettim.
Arkadaşlar ben de bir arkadan şarkı açayım baba. Öncelikle bu tarafa böyle böyle hızlıca basıyoruz. Bu tarafa getirip şöyle yapıyoruz. Daha sonra bir kere şöyle gelip aşağı inip sağ yapıp şarkımızı açıyoruz.
Emri ver mermileri yağdır, 24 yaşında bir godfather. Bu yaşta daha çok para basan bir yer varsa keken belki matbaadır. Yazdırdım rider, koşturdum like Tomb Raider. İlham perimi siktim öldü, şeytanın bir Milyonluk ritim, ülkenin indimi yaptığım itim.
Öldüm ya.
7/24 servis aktifim, var arkamdan çok ağlayan itim. Duyabilirsin adımı bir radyoda ya da bir memurun telsizin. Mona Lisa'yla kapışır keken belki burnumun yaptığı çizim.
Tetikte parmak izim verdim.
Verdim
Kekelere işaret.
Kekelerim tam isabet, büyük paralarla yap ticaret. Bodrum bloktan iki muhbir eksildi, edersen bize ihanet. Eder bir kardeşin evine ziyaret, Era 7 kapona biat et.
Emir ver mermileri yağdır, 24 yaşında bir
godfather. Bu yaşta daha çok para basan bir yer varsa keken belki matbaadır. Yazdırdım rider, koşturdum like Tomb Raider.
İlham anneni siktim öldü, şeytanın bir ghost fighter.
Straightforward operation. We need you to penetrate an abandoned amusement park, locate the owner, and take him out.
I like to party but I am a gangsta.
Era 7 maestro, Bodrum yok bir orkestra. Mermiler bize davul, tıka basan hakiple dolu bavul.
İki şarjörüm ekstra çünkü tehlikeli İstanbul.
Memur manitamdan daha çok telefonu dinliyor. Ben oldu Capone, İstanbul'da beni bilmiyor. İşim olmaz ama tövbe. Gelmedim bugün asansörle 20K'ya aldım elmas bir kolye. Yeşil miktarda evinin kirası manitamın masrafının kuaförle.
458 İtalya Ferrari'den mermiler gelebilir aniden. Eskiden kaçardım
maviden, kaçardım artık paparaziden. Kaçıyorum olmamak için malzeme magazine. Sende olmamak için benden kaç.
Kafamı sikti bu şarkı ama. Belki sizin bu alemde birçok dostunuz oldu ama benim ise tek bir dostum vardı.
Belki sizin bu alemde birçok dostunuz oldu ama
benim ise tek bir dostum vardı. İlk belime taktığımda biraz soğuk geldi ama konuştuğu zaman 14 kelimeye birden konuşur. Sustuğu zaman da mahallede feryat sesleri yükselirdi. Bre!
İhanet etmez, kurşunlar sekmez. Sevdim aldım ona ders, içtim yapmadım stres. Müptezelle uğraşmam, çekerim bir şamar ters. Köyden indim şehre yes, Tofaş'tan Mercedes. Hepsi yaktım karardım, bu gençler hep kararlı. Düşün düşün boktur işin, işin sonu bataklık. Elim tespih dışarıda, fazla gözlerim kısık. Burada mermiler patlar, kurtarmaz seni kasın. Tuttar elini Silah tutar düşmanlar yası alır gece sonunda. Ters kelepçeyi bası koştururlar yorulmam, anlatsan anlamazsın. Önce dön haline bak, mahalle selamlar fası. Yoldu siktiğim felek, yenmedim yenilmedim. Vurdum darbeleri sert, yıkılmadım yerimdeyim. Olmam sen gibi kolpa, hemen kendini yorma. Her sokağın başında tuttu göz altların torba. Genelde derdimiz bitmez, gidenler geri gelmez. Bir tek ölenler ve silahlar ihanet etmez.
Silahlar ihanet etmez.
Wow, bizde kurşunlar sekmez. Yey, silahlar ihanet etmez. Silahlar ihanet etmez, bizde kurşunlar sekmez. Sevdim aldım donla ders, içtim yapmadım.
Arkadaşlar bu arada 20 like falan olursa yüzümü göstereceğim ya.
Gidenler geri gelmez, bir tek ölenler ve silahlar ihanet etmez.
Şimdi E'ye basıyoruz baba.
Oh, bizde kurşunlar sekmez. Yey, silahlar ihanet etmez.
Bununla anlaşması yoktur bilirsin.
Biz çaydanlığımıza kan koyup kaynatıyor, ocağımızı da bıçakla karıştırıyoruz kardeş.
Siktir git lan amına koydumun oğlu. Sen silahın nereye düştü? Ha şu benim var.
Silahlar ihanet etmez.
Hacı ne yaptın amına koyayım? E'ye bastık baba, bunu da bok yoluna gönderdik. Silahım nerede amına? Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini geçtiğimin ardında kötüyüm bu ara. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan.
Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini geçtiğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut
Gel reis gel, bir şey yapmıyorum.
Gözüm yoktu o tahtında.
Sen iste yeter tüm şehir
ayakların altında. Aslında görmedim
Gel gel bir şey yapmıyorum gel. Amına koyduğumun çocuğu sen.
Sanıyorum ki herkes her şeyin farkında ama ben konuşmuyorum hiç kimsenin hakkında. Söyledi çocuklar çıkmıyorum aklından. Biliyorsun
Bekliyorum mahallenin farkında. Nedense hep biz kaybediyoruz. Ama bir şekilde hallediyoruz. Nedense hep biz kaybediyoruz. Ama bir şekilde hallediyoruz. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan.
Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından.
Yo yo, bir şey bir şey bir şey bir şey.
Bugün değil yarın, yarınların yarım. Bugünlerde buluyorum kendimi sandalyesinde sarhoş halde bir barın.
Bileklerim ince, çiziklerim kalın, bir yalan daha
söyleme çünkü inanırım. Telefon açıp belki ararsın, sen benim inandığım en güzel yalansın. Belki bir gün anlarsın.
Lan bunu bırak bırak.
Lanet kader yazılmış alnıma daha doğmadan. Bakma ağladığıma. Herkes koşar ışığına, ben koştum karanlığına. Bilsen neler düşündüm gözlerimi kapattığımda. Her gece mapustaki kardeşlere sözüm var, alacağım onlara Lambo Brabus'la.
kabusla
Dönecekmiş. Seni sevmek meğer her gün ölmekmiş. Ateş gibi sönmek. İyi hal için mahkemede giyilen beyaz kırışık bir gömlekmiş.
Bakın arkadaşlar, şunun arkasında bir tane beyzbol sopası var. Onu alıp onunla döveceğim. Gençliğimin ardında kötüyüm bu ara, yarrağımı tutan. Şuradan çekiç alalım. Çünkü kafasını patlatacağım kardeş. Ne dedim? Kafasını patlatacağım demedim. Şimdi elektriği kapatalım baba. Şöyle.
Otur. Seninle konuşmak istiyorum. Gel otur. Seni ısırma.
Silahlar ihanet etmez. Aldım tonla ders. İçmedim yapmadım stres. Anneni sikerim. Ayıkamazsın. Olmadım delikanlı anlayamazsın ye.
Hiç fırsatım olmadı. Ama sorun değil. Sokakları bilirim. Ve doğru bağlantılar yaparım.
Kim lan? Kahpe! Amına koyduğumu çocuğu seni.
Beni anlayamazsın. Ellerin delikanlı ayıkamazsın. Yeah. Beni anlayamazsın.
İkinizi de sikeceğim oğlum. Param piçik olun lan kardeş. Allah sizin belanızı versin.
İki keleş o keleş.
Yarrağımın kafaları.
Beni korkutamazsın. Evlendirdim bir köşede.
Ölümle yazsa ben.
Asaletim kandan. Yatar ödüm 14'ü derem akar yandan. Kardeşlerim asla ıskalamaz kaltak. Gece yatar erkete koçbaşıyla bam bam. Şşş. Bakış atar yandan ama ben tek silahlara diyorum anlam. 9 milim o beynini ödün gibi patlar. Kardeşlerim yatar ceza
Kafasına sıkarım lan.
Yeah.
Kafasına sıkarım oğlum.
Yaşarım sokaklarda fast life. Yeah. Gayrimeşru destan.
Ben burada kardeş kadar yetiştirdim es. Düşer benim sokaklar dilimden. Kendi kaderimi vurdum elimden, ne yapayım? Bu gelir elimden. Gider böyle kaça sırrı düşmüyor genimden. Azer baba
Ya nasıl öldüm amına koyayım böyle iş. Arkadaşlar görüşürüz bir sonraki videoda. Tekrardan bu oyunu oynayıp bu sefer bitireceğim ama en zor modunda bitireceğim. Bu normalin bir altıydı galiba. Ananızı sikeceğim oğlum. Arkadaşlar size küfür etmiyorum bu arada. Şu piçlere söylüyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. İlk video olarak. İnşallah tutar ya kardeş. Hadi görüşürüz. İyi günler arkadaşlar.